Ziraat Türkiye Kupası A grubu ilk maçında Mısırlı nokta com nokta tr Fatih Karagümrük ile İstanbulspor sıfır ila sıfır berabere kaldı. Maçtan dakikalar yirminci dakikada ev sahibi gole yaklaştı. Johnson'un ortasında penaltı noktasının önünde Gray'in kafa vuruşunda kaleci, topu kornere uzaklaştırdı. yirmi ikinci dakikada konuk ekip etkili oldu. Savunma arkasına atılan uzun topa hareketlenen Mustafa Sol'un kaleciyle karşı karşıya durumda çaprazdan şutunda Meşin yuvarlak, Kerem Yandal'ın müdahalesiyle oyun alanına döndü. İlk yarı, sıfır ila sıfır eşitlikle sona erdi. Müsabakanın ikinci yarısında net gol pozisyonu olmadı ve karşılaşma golsüz eşitlikle tamamlandı. Stat, Atatürk Olimpiyat Hakemler, Abdullah Buğra Taşkınsoy, Kadir Beyaz, Yusuf Susuz Mısırlı. com nokta tr Fatih Karagümrük, Kerem Yandal, S. Gayo, Anıl Yiğit Çınar, Muhammed Kadıoğlu, Çağatay Kurukalıp, D K. kırk altı Balkovek, Alper Demirol, D K. altmış Berkay Özcan, Johnson, D K. yetmiş altı Fofana, Trizırdo, Barış Kalaycı, Serginho, D K. kırk altı Ahmet Sivri, Grey İstanbulspor, Alp Tutar, Musab Ayberk Çolak, Enes Köseoğlu, D K. seksen yedi Berat Bozkuş, İzzet Ali Erdal, Bilal Berat Polat, İsa Dayaklı, Demir Mermerci, Enver Cenk Şahin, D K. seksen yedi Türker Yılmaz, Ertuğrul Sandıkçı, D K. yetmiş sekiz Fahri Kerem Ay, Çem, Mustafa Sol, D K. altmış altı Soner Salih Yavuz, Sarı Kartlar, D K. kırk iki Grey, D K. yetmiş dört Anıl Yiğit Çınar, Mısırlı. com nokta tr Fatih Karagümrük.